İşte kilitli diferansiyel diye bir şeyin icat edilmesinin sebebi bu arkamda gördüğünüz video adeta. Kilitli diferansiyel dediğiniz şey zamanı gelince diferansiyeli açan, zamanı gelince iki tekeri kilitleyip bütün gücü eşit olarak iki tekere dağıtabilen bir teknoloji. Açık diferansiyele ihtiyacınız olmasının sebebi şu. Siz viraj alırken iki tekerinizin döndüğü yarıçap farklı olduğu için birbirinden farklı hızlarda dönmesi gerekecektir. Ve eğer buna izin vermezseniz iki teker birbirine tamamen birebir bağlıysa işte aynı hızlara dönemedikleri için dış teker daha hızlı dönerken iç teker de aynı hızda dönmeye çalışacak ve durduğu yerde patinaj yapacaktır aslında. Kaynaklı diferansiyele sahip araçlar gerçekten bu dar manevraları çok zor yaparlar. Ama genelde diferansiyelinizin kilitlenmesi drift yapmanızı kolaylaştırır. Bu yüzden drift araçlarında mesela kaynaklı diferansiyeller kullanılabilir. Diferansiyeli kaynaklamak da eğer kilitli bir diferansiyele para vermek istemiyorsanız en ucuz yolla bunu sağlayabileceğiniz yöntemdir ama açık diferansiyel özelliğine kaybedersiniz.